Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir cihazla karşınızdayım. Uzun zamandan beri video atmıyorum, biliyorum. Özledik. Biz sizi özledik, siz bizi özlediniz. Şimdi yeni bir video ile sizin karşınızdayım arkadaşlar. Samsung M13 açacağım. Abi M serisi, abi M serisi diye diye mesaj atıyorsunuz bana. Şimdi size Samsung'un M13 serisini, güzel tasarımlı bir cihazını açacağım. Hep beraber bu cihazı inceleyelim. Bakalım Samsung M13 neymiş? Şöyle cihazımızı açalım. Şöyle küçük bir çizik atarak. Evet. Samsung M13 şu an elimde. Yeşil rengi arkadaşlar elimdeki. Görüyorsunuz 3 kameralı bir cihazımız. Hemen bakalım kutu içeriğine cihaz incelemeden önce arkadaşlar. Kutu içeriğinde şöyle bir hızlı adaptör. Hatta belirtmişler burada şimşek bir şekilde. Adaptörümüz var. Type-C kablomuz var. Kabloyu da gitgide kısaltmaya başlamışlar. Eskiden 90 santim 1 metre yakındı. Şu anda yaklaşık bir 70 santime falan düşmüş. Yani arkadaşlar gitgide kabloda kısıtlamaya başladılar. Normalde 90 santim 1 metreye yakındı. Şu an 70 santim civarı kablosu diyebiliriz. Şöyle bir cihazımızı elimize alalım. Samsung M13 4'e 128 GB'lık bir cihazımız. Elimdeki bunun tercihe göre 64 GB'ı da var. Farklı renk tasarımları da var. Şimdi arkadaşlar M serisinde genel olarak M12'de de böyleydi. Bu cihazda böyle tırtıklı bir doku var böyle. Düz bir doku değil. Yani baktığınız zaman tırtıklı bir dokusu var. 3 kameralı, flaşı burada, parmak izi burada, damla ekranlı, sim kart, sim yuvasının olduğu sol taraf var arkadaşlar. Şöyle bir cihazımızı açalım. Cihazımızda ne var ne yok bir bakalım. Kamerasına bakalım. Ona göre tekrardan birlikte olacağız. Ben hızlı bir şekilde açacağım cihazı. Ondan sonra kurulum için sizi yormak istemiyorum. Videoyu da biraz kısa tutmak istiyorum açıkçası. Kurulumu yapacağız. Sonra yine hep beraberiz. Evet arkadaşlar, M13 bizi böyle bir ekranla karşılıyor. M serisi yukarı aşağı doğru, yandan kaydırmasında kendi uygulamaları mevcut. Yukarı doğru aşağı doğru uygulamalar çıkıyor. Şöyle kamerasını inceleyelim arkadaşlar. <clears throat> Kamerasına baktığımız zaman ekranda biraz açtıktan sonra daha belirgin olur bu. Telefonun ilk başta yavaş olması gayet normal. Çünkü ilk açıldığı zaman telefon kendini kurduğu için bir tık yavaş olabilir. Arkadaşlar ön kamerası, arka kamerası bu şekilde. Ön kamerası bu şekilde. Ama kamerası bence gayet güzel. Renk tonlarını güzel veriyor. Şöyle modlarına baktığımız zaman video modunda Kameraların geri çekme, ileri, zoomlama şeklinde daha detaylı bakabiliriz böyle. 10x'e kadar da zoomlaması mevcut cihazın. Şöyle baktığımız zaman evet, gayet başarılı bence yani. Bunu gösteriyor. Yani karşıdaki kısmın 10x'te gayet başarılı. Genel ön kamera modlarımızda şu şekilde açalım. Fotoğraf modu, portre modu, video modu, Full HD diyor. Bakalım 4K'sı var mı? 4K'sı mevcut değil. Genel olarak cihaz bu şekilde. Genel özelliğinden bahsedecek arkadaşlar bu cihazın. 5 mAh bir bataryası var. Çift sim özelliği var. 6.5 inç bir ekranı mevcut. 4 GB RAM'i var arkadaşlar bu cihazın. Parmak okuma, yüz tanıma mevcuttur cihazımızda. Cihazda 4 GB RAM, 64 GB hafızada. Arkadaşlar cihazımızda 5G özelliği var. Bilginiz olsun. 4.5G desteği zaten var. Hızlı şarj özelliği var cihazımızda. 3 kamera dediğimiz gibi flaşı burada. Cihazımız bu şekilde. M13'te sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara lütfen belirtin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki videoda M23 var bir tane de. M23'ü size anlatmaya çalışacağım. Cihazımız da budur. Bunun tanıtımını yapacağım. Diğer videoyu kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.